Geri çekildi. Millet Evet, bildiğiniz gibi arkadaşlar yılbaşı geliyor. Yılbaşı gelince ne yapıyorsunuz? Tabii ki Avrupalı ya da Hristiyansanız çam ağacı süslüyorsunuz. Biz ne yapıyoruz? Çam ağacı süslemiyoruz. Bugün işte gerçekten o Noel Baba dedikleri adamın gerçek yüzünü ortaya çıkaracağız. Videoyu ne yapalım?
Verelim.
Olay şu. Babaya kurabiye yapacakmışız Yusuf'um oyunda, anlıyor musun?
Noel Baba'ya.
Noel'miş babaya, anladın mı? Evet.
Noel Baba'ya kurabiye.
Noel Baba'ya kurabiye yapacağız ve onun gerçekten kim o? Ana, aa, ana bir not var. Ey uykucu oğlum, bugün, bugün işte olacağım, ben yokken çok yaramazlık yapma. Noel Baba'ya diyor. Kurabiye yapmak istediğini biliyorum ama ben olmadığım için, geç geleceğim için kurabiye yapamazsın diyor. Anam seni çok seviyorum. Anam görüşürüz anam, canım anam. Şimdi buraya ne olmuş? Sun basmış buraya. Burada ne var? Aa, bir not daha. Robert, bu yıl çok yaramazdın. Ama bunu affedebilmem için diyor, bana diyor kurabiye yapman lazım diyor. Aşağıda şeyler varmış bak. Çiçek, çikolata, şeker, yumurta, un falan filan. Bunları toplamamız gerekiyormuş. Neyse toplayalım bakalım. Hadi bakalım ne olacak şimdi? Evden doğru dışarı mı çıkacağız? Diğer apartmanlara gitmemiz gerekiyormuş.
Ne?
Burası, bura böyle gidiyor. Buradan mı çıkacağız? Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Yusra, apartmandaki evleri gezeceğiz ve malzeme toplayacağız kızım.
Ama baba Noel göründüğü huzurlu gibi gözüküyor ama aslında arkasında bir sır saklı.
Ne huzuru be, ne huzuru be. Sen Noel Baba ile ilgili çıkan haberleri izlemedin. Biz çok izledik. Bir sürü saçma sapan. Ya çatıdan geliyormuş da Allah aşkına şu kadar çatının neyinden girecek içeri?
Ve eve girdiğinde kuşu kadarcık şey, şeyden nasıl girecek, göbeği şişer.
Hırsızlık yapıyormuş. Göreceksin şimdi. Aha. Bir odaya girdik arkadaşlar. Burada bakalım malzeme var mı?
Burada da Noel.
Burada bakacağız şimdi. Bakayım biraz hızlanıyor gibi oldu. Bu ne? Anne ile babası fight yapmış. Yani tekrardan kavga etmişler. Ee, Noel Baba gelmiş, kapıyı çalmış. Bunu duymamış. Bunu duymadıkları için Noel Baba gelmiş, bunu vermiş, demiş ki sen demiş şimdi git uyu, ben onların arasını düzelteceğim demiş. Bence var ya kesin Noel Baba yaptı onların kavgasını. Büyük ihtimalle. Evde huzursuzluk çıkartmış.
Ha.
Yani. E bir dakika, bu masanın üstünde bir şey var mı? Aa! Aa, tereyağı bulduk. Arkadaşlar tereyağı bulduk. Ha tamam, tereyağı da lazım, doğru. Kek yapmak için tereyağı lazım bize.
Ben hiç görmedim.
Sen hiç görmedin mi? Evet, hiçbir şey. Annenle girip yaparsan gör. Oğlum o ne?
Noel Baba.
Ha?
Buradan daha iyi gözüküyor.
Ha, Yusra.
Buradan daha iyi gözüküyor.
Yusra bak.
Geri çekildi. Gireceğim arkasından bakacağım. Biz buradan mı çıktık? Demin biz buradan mı çıktık? Hayır, buradan çıkmadık.
Buradan buradan.
Buradan <gasps> evin içi. Aa!
Ha.
Paketi getirmiş buraya.
Değil.
Bunun içine dolduracağız o zaman. O zaman devam edelim arkadaşlar. Tereyağını aldık. Allah, daha bir sürü malzeme var. Ne olacak şimdi? Noel Baba gelirse bizi yemesin.
Egg lazım şimdi.
Bir dakika, bu tarafa da gidiyor.
Egg, egg, egg yazılıyor.
Oğlum hiçbir fener ışık yok mu ya? Bu nedir ya?
E,
Ek.
egg,
Ek. Eklerden gelsin aklına.
İg.
Noel Baba dediler, evimize hırsızlık yapmaya geldi. Bir hırsızmış meğersem bir de Noel Baba.
Baba. Noel baba.
Noel Baba dediler, çok seviyorum dediler. Meğer bir hırsız mı?
Noel. Baba dedi.
Aa, bir kapı daha açıldı.
Hem de iki tane, hem de ağaç çok büyük.
Bu ne oğlum? Oba, bu ne oğlum ya? Bu ne saçmalık Allah aşkına ya. Kim bir kavme benzerse o da onlardan olur arkadaşlar. Biz yani biz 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 Türk milletiyiz. Bu, bu neymiş? Oo, altıncı dairedeki adam biraz korkunç ve ürkütücüymüş. Ve diyor bunu öğrenmek için araştırma yapacağım diyor. Tamam, araştırırız oğlum. Ama yani birazcık sen kaşınıyor gibi geldin bana yani burada millet yok. Camın önünden bir şey geçtiyse. Un. Oğlum bu nasıl bir un lan? elli kiloluk. <laughs> Bir şey diyeceğim, biz fabrika mı açacağız? Şu kapı açılıyor mu? Oğlum burası gerçekten garipmiş ya. Bu kapı açılıyor mu? Her an her şey. Tamam, bu kapı açılmıyor. Şuradan bir şey geçti büyük ihtimalle ama göremedik. Noel Baba neden bu kadar ciddisin? Neredesiniz? Şuradaki kapıdan mı geçeceğiz? Arkadaşlar kendi evimizden çıktık. Biz burada yaşıyoruz. Ve diğer katta <clears throat> bu arada o kadar büyük bir yer ki Yusra. Diğer yerleri araştırıyoruz. Biz buraya girdik mi? Ha, bura bizim yerimiz. Televizyon burada.
Diğer çocukların evleri nerede?
Ne bileyim ben, terk edilmiş yer gibi bu ne biçim bir yer arkadaş ya. Şunu şuraya koy.
Anneler de yok, babalar da yok.
Un. Oğlum bak, müzik verme. Karşımıza da bir şey çıkartma. Biz buradan sakin ve usul bir şekilde gitmek istiyoruz sadece.
Noel Baba da zaten böyle bir korkunç gibi.
Masanın üstünde alınabilir. Hiçbir şey kayda değer bir şey yok. Saat ne? Saat gece üç mü? <gasps> Kızım saat gece üçmüş. Abicim ya bu ne saçma ya.
Bu zamana kadar arkadaş yani
Tamam, bu ileriye gitmiyor. Biz geri gideceğiz.
annelerimiz ve babalarımız gelmesi lazımdı.
Yusra, arkadaki odalar açıldıysa ee, biz zaten buradan çıktık. Şu karşıdaki oda. Aha! Oo adamım. Bak hareket yapma, gözümü kısarak bakıyorum. <gasps> Bu ne? Bu ne? Aha, çikolata.
Aa!
Yüsra diyor ki onu her zaman diyor gece yarısından sonra dışarıda görüyormuş. O gördüğü kim ki? Arkadaş ver çikolata. Bana bak bana.
Bana bak.
Oğlum bir hareket hareket yapmayayım. Bu ne? Noel Baba bu çikolatayı ağzından bir sokacağım böyle. Boğazında kalacak bunu seni. Oğlum sen hırsızlık.
Acaba Noel Baba hiç Dubai çikolatası yedi mi?
Noel Baba mı? Yapacağım şimdi ben ona. <laughs> Sana Dubai çikolatası yapacağım. Noel Baba yiyecek misin? Bakalım şimdi kaç tane parça kaldı? Toparlıyoruz arkadaşlar. Koy. Yo. Ha? Bu nasıl bir kar, kar yağıyor ya?
Gökdelen bura.
Burası hakikaten gökdelen arkadaşlar. Apartmanda böyle bir üç yüz daire falan var herhalde.
Yani böyle camdan aşağı bakınca yeri görmen lazım.
on katta on tane olsa. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, buranın ışıkları yanmış. Şimdi buraları açacağız. Hadi bismillah ya Rabbim, bir şey olmadan çıkalım şuradan. İnsan gibi ya.
Yeşil ışık yani bizim evimizin ışığı demekmiş.
İnsan gibi ya. Bu ne oğlum şimdi ya? Bunun haç işareti ne alakası var? Yani gerçekten bu nedir ya? Ha? Bu nedir oğlum? Not var burada.
Bura ev bile değil.
Not nerede? Hani not? Oğlum okusa notu.
Ha.
Sana kimse yardım edemez mi? Bu ne? Haç Allah'ım. Ya bak bak şimdi konuşmak istemiyorum ama Hazreti İsa çarmıha gerildiğine göre senin çarmıha düşman olman lazım. Bunu alıyorsun kolyende taşıyorsun. Yani var ya bak. Yani var ya saçma sapan inançlar ya. Hazreti İsa bir kere çarmıha gerilmedi.
Allah'a inanıyor.
Göğe gitti o göğe. Allah'ın yanına gitti. Göğe yükseldi.
Sanki orada bir şeyler görmüştük ya.
Oğlum hakikaten ha, dur bakayım geri dönelim bakayım.
Şeker var.
Al işte al lokum şeker al. Şşt. Ne oluyor oğlum?
Bak hay. Noel Baba ne yaptın?
Yemin ederim şuramdan bir şey çekildi gitti. Oğlum o nasıl bir şey?
Kalbimi aldı Noel Baba.
Speedy Gonzales gibisin. Bismillah.
<laughs>
Bu nasıl bir şeydi oğlum? Nasıl sen şişman, dombili, yağlı bir adamsın yani.
Noel
Bu nasıl bir hızdı? Işık. Buradan falan bir yerden çıktı.
Noel Baba speedrun yaptı resmen.
Şekeri de yerleştireceğim. Var ya hiç ummadığım anda geçince bayağı bir korktum biliyor musun? Normalde korkmam da ama birazcık korktum sanki. Evet şekeri de koyacağız. Şimdi bakalım al. Tamam. Ne kaldı? Abi. Ha çiçek var. Ha yumurta. Yumurta yumurta.
Agıgı.
Yumurtacı.
Agıgı.
Ha, yumurtayı verin de ben hemen yapayım. Saçma sapan şeyler yapıyoruz ya. Ne alakası var Noel Baba'ya ben kurabiye yapacağım şimdi. Bana ne oğlum?
Noel Baba'ya değil de kendisine ya da ailesine kurabiye yapsın.
Allah Allah. Bak ben sana anlatıyorum Noel Baba. Git oradan iki kilo soğan al. iki kilo domates al. E, yarım kilo biber al. Gel burada seninle şey yapalım. Adını sen söyle he.
Merhaba. Ne?
Menemen.
Yumurta.
Bir de git ayran al böyle şeyli e, kese yoğurtlu yapayım sana. Bir ye de kendine gel. Hemen Müslüman yaparım seni. <laughs> Hemen kelime-i şehadet getirsin.
Baba bizim önemli yemeğimiz nere?
Biz nereye gidiyoruz bu arada?
Ne? Önemli yemeğimiz.
Abi ben nereye gideceğim ya?
Baba bizim önemli Benim bizim yemeğimiz.
Kızım bizim önemli yemeğimiz say say bitmez bir tane. Bizim önemli yemek, dünyanın en güzel yemekleri bizde. Ben sana daha önce anlattım ya, Yunanlılar ne diyorlar? Si. Her şey si koydukları için kendilerini alıyorlar.
Si.
Ama öyle bir şey yok.
Kokoreç.
Baklava, lokum si. Beni de alacaklar yakında. Seyit si.
Döner si. <laughs>
<laughs> Yusra si. <laughs>
Yişraş. Aa, Yişraş si daha uyumlu. Yişraş si.
Tamam Yusra. Bir saniye kızım. Oyuna odaklanmak istiyorum. Yeşil yanan her yere girdik.
Kaçmaz si.
Bakalım.
Yusra'nın oyun dünyası si.
Evet. Gayet güzel bir yere girdiğimizi düşünüyorum. Gözü...
Göbeğini gördün mü? Ka göbek atışını duyuyor mu?
Oğlum adam nerede?
Baba göbek atışını duyuyor mu?
O kalbi kızım. Kalbi patladı. Pıs diye uçtu balon gibi. E biz gideceğiz mi buradan böyle? Oğlum arkamı dönüp mü gitsem? Nasıl gitsem? Şöyle şöyle düz gidiyor bak. Şurada bir kapı gibi bir şey var ama ben göremiyorum gibi. Aha, oğlum.
Hmm.
Bunlar ne?
Büyükten küçüğe gidiyor.
Aa, yumurtayı bulduk.
Küçükten büyüğe gidiyor resmen baba.
Yumurtaya bulduk. Yumurta bulduk. Her dairede ağaç var ha.
Baba, Pu'ya benziyor.
Aa, po. Po'ya benziyor evet. Arkadaşlar yumurtayı bulduk. Abicim bu nasıl bir yumurta maşallah ya. Dinozor yumurtası gibi. Bu nedir böyle ya? on beş kişi yeter buna. Bundan var ya bak. Ben iki bir kazan menemen yaparım. <laughs> Oğlum bak bir hareket yapma. Yumurtayı koyacağım. Yumurtayı koyacağız. Bir de çiçek lazım. Çiçeği de herhalde şey yapacağız. Noel Baba'ya kurabiye yaptıktan sonra çiçeği de yanına koyacağız. Sana çiçek veriyoruz falan böyle hani.
Çiçek yağı, çiçek yağı.
Hah doğru söyledin kız. Doğru. Çiçek ne çiçeği? Saçmalamayın. Çiçek yağı koyacağız ya. Şöyle dön oğlum. Aferin.
İstersen göbek koysan.
Kuyruk yağı mı? Kuyruk yağı ağır kaçar kurabiyede.
Hayır. Hayır, hayır, göbek dedim, göbek yağı.
<laughs> Kuyruk yağı yok ya, saçmalama. Göbeğini yanı mı? Noel Baba'nın göbeğini mi alacağız?
Zayıflama gidiyor.
Tamam evet. Oğlum bir daha kapıdan çıkalım bakalım.
Kapı açık orada. Arkanda kapı açık.
Kızım o da bizim ya. Aa sen de abartma şimdi. Bu ne?
Hı, hı. Yo.
Ne demek istiyorsun ya?
Ne diyor ki? Ne diyor, ne diyor?
Aa!
Aa!
Aşağı düştük. Bu ne oğlum? Aa, ana! Yusra! Noel günü bir tane çocuk kaçırılmış.
Ana! Bu bizmiş. Bebeğim, ay, bebeğimi bulun diyor anne, yakırışları varmış.
Baba burada bir şey gözükmeye çalışıyor.
Allah, bittik. Kesin var ya biz kaçırıldık ya Yusra.
Kesin üç yaşındayız.
Vallahi kesin biz kaçırıldık. Adam aldı bizi, vallahi aldı kaçırdı ya. Ne olacak şimdi? Ben sana ne dedim kızım? Noel Baba'dan hayır gelmez kimseye demedim mi? Ben sana anlattım bunu, biliyorsun değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar Noel Baba'nın gerçek yüzünü gördünüz. Zaten gerçek olsaydı ben kaç yaşındayım bu zamana kadar hediye alırdım.
Ama göremedim.
Bir şey vermedi bana arkadaşım. Hayatım boyunca bana bir şey getirmedi ya. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben de kanalımı unutmayalım.
Böyle saçma şeylere inanmayın. Neli kalalım.
Sevgiyle kalalım.
<laughs> Görüşmek üzere.